Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Herkesin beni linçlediği Samsung Galaxy A55 5G almamak için 5 neden videosunun tam tersini çekiyorum şimdi. Yani Samsung Galaxy A55 5G almak için 5 neden videosuyla karşınızdayım. O videoda birçok kişi beni linçledi. Bu geçersiz sebepler, bu sebeplerden dolayı telefon alınmaz mıymış falan filan diye. Arkadaşlar, herkesin kendi sebepleri vardır ve bu sebeplere göre telefon almak istemeyebilir. Ben de o sebeplerden bahsettim. O sebepler sizin için uygun değilse o video saçma bir video anlamına gelmez. Bu yüzden de bunu bir kenara bırakalım. Evet, bu sebepler benim için geçerli. Yok Eren, bu sebepler benim için geçerli değil. Daha geçerli sebepler olmalı. Ben bu sebeplerden dolayı telefon almaktan vazgeçmem demeniz yeterliydi. Bu yüzden de linç girişiminizi sizler için takdir ediyorum arkadaşlar. Sizler en iyisini biliyorsunuz. Sizler son tüketicisiniz ama ben size uyarılarımı yaptım. Bu sebeplerden dolayı almak istemeyenler bulunabilir. Şimdi ise bu videoyu çekiyorum diye birçok kişi orada beni linçlerken şimdi ise şakşaklayacak belki de, bilmiyorum ama sonuç itibariyle Samsung Galaxy A55 5G almak için de 5 tane neden de tabii ki bulunuyor. Hızlıca başlayalım. Bunlardan bir tanesi tabii ki de tasarım olacak. Neden bunu diyorum? İnsanlar burada box design sebebiyle telefon kalın, ağır vesaire diyor ama genel itibariyle telefonun görünüşünden tutun da telefonun eldeki hissiyatına kadar premium bir telefon olduğunu hissedebiliyorsunuz. Zaten kenarları, yani çerçevesi alüminyumdan olduğu için ve segmentinde diğer rakiplerinde böyle bir özellik olmadığı için, yani şu anda segmentinde Nothing Phone harici, yani Nothing Phone 1 haricindeki diğer tüm telefonlar plastik kasayla beraber geliyor. Samsung Galaxy S23 FE modelini bir kenara bırakırsak diğer telefonlar kesinlikle ve kesinlikle alüminyum çerçeve kullanmıyor. Onlar plastik kasayla beraber geliyor. Ne kadar sağlamlaştırılmış bir plastik olsa da genel itibariyle buradaki soğuk metal hissini veremiyor. Bu yüzden de daha premium bir telefon olduğunu ben düşünüyorum arkadaşlar. Bu da Samsung Galaxy A55 5G almak için en büyük ana sebeplerden bir tanesi olabilir. Zaten telefonun inceliğine ya da kalınlığına bakacak olursak da 8.2 mm kalınlığında, bu gerçekten kabul edilebilir bir değer. Çünkü diğer telefonlar da yaklaşık olarak aynı değerleri sunuyorlar. Hatta daha kalın telefonlarda bulunuyor. Ama o telefonlar tasarım itibariyle eğimli arka kapak veya ön camı olduğu için daha ince hissettirebiliyor. Burada haklısınız ama genel itibariyle telefonun arkası ve önü tamamen düz olduğu için ve sandviç dizayna sahip olduğu için de burada telefon kalınmış hissiyatına kapılabiliyorsunuz. Ama kesinlikle öyle değil. 8.2 mm'lik bir kalınlık gayet kabul edilebilir. Ağırlık tarafında da 213 gramlık bir ağırlık bizlere sunuyor ki bunun ağır olduğunu kabul etsem de genel itibariyle cam sandviçin içerisinde alüminyum kasa olduğu için bu ağırlıkta kabul edilebilir bir seviyede olduğunu ben düşünüyorum açıkçası. Bununla da kalmıyor. IP67 sertifikasına sahip. Ne demek oluyor bu? Su ve tozlara karşı da bir dayanıklılığı bulunuyor. Bu yüzden de su sıçramalarına karşı veya bir havuz kullanımında havuzdaki suyun taşmasında, telefona gelmesinde herhangi bir problem olmayacaktır. Keza yağmur altında telefonu kullanmaya çalıştığınızda herhangi bir problemle karşılaşmayacaksınız. Tabii ki bu sertifikanın olması su geçirmez anlamına da gelmiyor. Sizler telefonunuzu olabildiğince korumaya çalışın derim. Ek olarak da bahsetmem gereken tabii ki de ön taraftaki ve arka taraftaki korumaları. Telefonun ön tarafındaki cam Gorilla Glass Victus Plus'la beraber korunuyor. Victus bile değil, Victus Plus'la beraber korunuyor. Tabii ki de Victus'la Victus Plus arasında koruma farkı çok ufak olsa da genel itibariyle Victus Plus şu anda amiral gemisi telefonlarda bulunan bir koruma teknolojisi. Burada Samsung tarafı A55 5G modeline, yani orta üst segmente hitap eden modelde bunu kullanmış olması da A serisine verdiği önemi gösteriyor. Telefon arka tarafı da yine Gorilla Glass'la beraber korunuyor ama hangi seviyede korunduğunu Samsung tarafı açıklamamış. Genel itibariyle o da Gorilla Glass'la beraber korunuyor. Victus değil, Victus Plus değil, 5 değil, 3 değil, hangisi bilmiyorum ama genel itibariyle o da Gorilla Glass'la beraber korunduğunu da eklemekte fayda var. Belki de tasarım kısmına ekleyeceğim son noktalardan bir tanesi ise S serisine benziyor olması. Şöyle telefon dışarıdan baktığınızda S24'ten, S24 Plus'tan, S23'ten, S23 Plus'tan herhangi bir şekilde farkı anlaşılmıyor. Hatta S22, S21'lere kadar geri gittiğimizde tabii ki de arka taraftaki kamera çıkıntılarını varsaymazsak çok da fazla benzediğini düşünüyorum. Yani dışarıdan gören birisi şöyle kulağına tuttuğunuzda "Aa, bu kişi Samsung Galaxy S24 kullanıyor" diye söyleyebilir sizlere. Tabii ki birçok kişi için önemli olmayabilir ama biraz böyle hava atmak isteyen insanlar varsa da Samsung Galaxy A55'e de S serisinin havasını insanlara atabilir. Tabii ki de hava atmak çok büyük bir almak için neden değil ama genel itibariyle S serisine benzemesiyle de insanlar bu telefonu tercih edebilir diye düşünüyorum. Gelelim şimdi ikinci sebebime. Onlardan bir tanesi de arka taraftaki ve ön taraftaki kamerası arkadaşlar. Neden bunu diyorum? Çünkü segmentinde güçlü kamera sistemine sahip olan telefonlardan bir tanesi. Arka tarafta 3 tane kameramız bulunuyor. Bunlardan bir tanesi ana kamera ve 50 megapiksel çözünürlüğünde f1.8 diyafram açıklığında OIS destekliyor. İkinci kameraya geldiğimizde ise 12 megapiksellik f2.2 diyafram açıklığında 123 derecelik bir ultra geniş açı bizlere sağlayabiliyor. Üçüncü kameramız ise belki de segmentteki en büyük oyunculardan bir tanesi olduğu için önem arz ediyor. Çünkü 5 megapiksellik bir makro kamerası yer alıyor. Diğer rakiplerinde 2 megapiksel makro varken burada 5 megapikselle beraber çok daha net makro fotoğraflar çekebiliyorsunuz. 2 megapiksel makro fotoğrafların kalitesi gerçekten kötü oluyor. Burada 5 megapikselle beraber biraz daha iyi, çözünürlüğü daha yüksek, daha net fotoğraflar, daha net makro fotoğraflar çekebilmenize olanak tanıyor. Video tarafında da bence gerçekten çok iyi. Çünkü 4K'da 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz. 1080'e 60 FPS video desteği de tabii ki bulunuyor. Ek olarak da ben çok sabit videolar çekmek istiyorum derseniz de ultra sabit modda ama 1080'e 30 FPS olarak videolarınızı çekebiliyorsunuz. Genel itibariyle 4K 30 FPS video çekimde de başarılı olduğunu, OIS'in de EIS'in de iyi bir şekilde çalıştığını, stabilizasyon konusunda başarılı modellerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ön tarafa geldiğimizde ise 32 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera bulunuyor. F2.2 diyafram açıklığında hemen ekranın üst tarafına yerleştirilmiş bir formda dikkat çekiyor. Buradaki fotoğraflarda, yani ön kamera çekeceğiniz fotoğraflarda sizleri memnun edecektir arkadaşlar. Ben çektiğim fotoğraflardan memnun kaldım çünkü çektiğim fotoğraflarda olsun ya da portre efektli fotoğraflarda olsun gerçekten güzel bir kabiliyeti bulunduğunu düşünüyorum. Video tarafında da yine çok çok güçlü. Çünkü diğer segmentteki rakipler 4K'da 30 FPS arka tarafta video çekerken ön tarafta maksimumda 1080'e 60 FPS videolar çekebiliyor. Ama Samsung Galaxy A55 yine ön tarafta da 4K'da 30 FPS videolar çekmenize olanak tanıyor. Diğer Çinvari markalar, yani Çin menşeli markalar yavaş yavaş 4K 30 FPS'i ön tarafa getirse de Samsung bu işi gerçekten çok çok iyi yapıyor ve ön tarafta da 4K 30 FPS videoyu çekebiliyor ve güzel bir şekilde çözünürlüğü de yüksek bir şekilde algılayabiliyor. Sarsıntısız çekimler yapabiliyor mu? Evet, elinizi sabit tuttuğunuzda, çok fazla sabit tuttuğunuzda sabit çekimler yapabiliyor ama onun dışında ufak tefek de olsa sarsıntıları hissedebiliyorsunuz. Genel olarak kamera paketi bence almak için ikinci bir sebep olduğunu düşünüyorum. Üçüncü sebebime geldiğimde ise burada One UI'dan bahsetmesem olmaz tabii ki. Çünkü bu segmentteki telefonlarda genellikle Poco ve Xiaomi cihazları görürken Nothing Phone'da yavaş yavaş görmüş oluyoruz. Bunun dışında Huawei'nin cihazları var mı? Genel itibariyle yok diyebiliriz. Sonrasında diğer cihazlardan Vivo telefonlar bulunuyor ama bence en iyi arayüz burada Samsung'un arayüzü. One UI 6.1 ile gerçekten çok akıcı, çok sezgisel bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir kasması, donması, uygulamanın durdurulduğu hatası gibi sonuçlarla karşılaşmıyorsunuz. Ve inceleme videosunda şunu demiştim. Ben S23 kullandığımda da S24 kullandığımda da diğer telefonlarla kıyaslamasını yaptığımda da buradaki telefon aynı amiral gemisindeki performansı, yani arayüz performansını sizlere verebiliyor. Bu yüzden de One UI 6.1'i kullanmak çok çok zevkli benim için. Sadece bunda da kalmıyor. Güncel bir telefon kullanıyorsunuz arkadaşlar. Evet, Exynos 1480 işlemcisi ne kadar performans kısmında MediaTek'ten ve Snapdragon'dan bana göre geri kalmış olsa da yazılım kısmında diğer telefonlardan daha iyi bir sonuç sergileyebiliyor. Bu yüzden de One UI 6.1 kullanmak bence almak için bir sebep olabilir. Ek olarak da şundan bahsedeceğim. Tabii ki de güncelleme kısmı. Burada 4 sene boyunca büyük Android güncellemesi, 5 sene boyunca da güvenlik güncellemesini alacak ve bu telefon diğer rakiplerinden çok daha uzun bir şekilde güvenlik güncellemesiyle ana güncellemeyi de almış olacak arkadaşlar. Yani ben bu telefonu alacağım. Uzun süre boyunca kullanmak istiyorum. Uzun süre boyunca da güncelleme alacağım mı? Kesinlikle alacaksınız. 4 sene boyunca büyük güncelleme, 5 sene boyunca da güvenlik güncellemesi alınca da çok iyi bir telefon kullanmış olacaksınız. Şimdi bahsetmem gereken noktalardan bir tanesi ise, yani dördüncü sebebim ise burada aksesuar çeşitliliği arkadaşlar. Geçen videoda, yani almamak için 5 neden videosunda fiyat tarafından A55'i vurmuştum. Burada da A55'i rakiplerinden öne çıkaracak nokta ise kesinlikle aksesuar çeşitliliği. Şimdi rakiplerini tekrar sizlere saymak istiyorum. Realme 11 Pro Plus, Vivo V29, Xiaomi 13 Lite, S23 FE, Nothing Phone 2A, POCO F5 ve POCO X6 Pro gibi cihazlar bulunuyor. Bu cihazların aksesuar çeşitliliği, aksesuar bolluğu bu telefon kadar yok arkadaşlar. Yani köşe başındaki bir telefoncuya gitseniz ve deseniz ki ben Vivo V29 için ekran koruyucusu istiyorum. Adam size böyle şaşırıp bakabilir. Ben Xiaomi 13 Lite için istiyorum derseniz adam size şaşırıp bakabilir. Veya burada Poco F5 için ben kılıf istiyorum derseniz adam size böyle bön bön bakabilir. Ama ben Samsung Galaxy A55 5G için bir kılıf istiyorum, bir ekran koruyucusu istiyorum dediğinizde adam size burada şak diye çıkarabilir. Çünkü Samsung aksesuar çeşitliliği, aksesuar bolluğu konusunda gerçekten iyi bir marka. Yani köşe başındaki bir telefoncuda olsun, e-ticaret sitelerinde olsun buradan aksesuarlarını satın alabiliyorsunuz. Tabii ki de diğer markaların aksesuarlarını da satın alabiliyorsunuz e-ticaret siteleri üzerinden. Ama ben beklemek istemiyorum. Şuradaki telefoncuya gittiğimde ben kılıf bulmak istiyorum dediğinizde A55 5G için bütün kılıflarınızı, bütün ekran koruyucularınızı rahat bir şekilde bulabileceğinizi ben inanıyorum arkadaşlar. Birçok kişi de buna katılıyordur. Ekran koruyucu kısmında nasıl eksi yazdıysam ben almamak için burada almak için de ekledim. Çünkü aksesuar bolluğu kısmında Samsung iyi bir marka. Son olarak geldik 5. almak için nedenime. Onlardan bir tanesi de batarya arkadaşlar. Batarya kısmı ne kadar zayıf olsa da şarj olma konusunda, yani almamak için 5 neden videosunda bundan bahsetmiştim. Yani hem kutudan çıkmıyor hem de 25 Watt'la çok yavaş bir şekilde şarj oluyor arkadaşlar. Yani segmentinde 100 Watt'ları görürken bu telefon 25 Watt'la beraber yavaş bir şekilde şarj olabiliyor. Ama şöyle bir şey var. Batarya uzun bir şekilde gidebiliyor. Ben zaten bunun testini yaptım. Testten 15 saat 59 dakika gibi bir skor almıştı. Yani 16 saatlik bir skor almak demek şu oluyor arkadaşlar. Ben bu telefonu günlük olarak kullanıyorum. Günlük olarak kullandığımda sosyal medyaya giriyorum, videolar izliyorum, ufak tefek de olsa fotoğraf, video çekiyorum ve günümü tamamlıyorum diyenler varsa burada 1,5 günlük bir batarya ömrü sizleri bekliyor olacak. Bu yüzden de batarya konusunda A55'te şüpheniz varsa kesinlikle olmaması gerekiyor. Birçok kişiden şunu duyuyorum: S23 FE aldım, bataryası iyi gitmiyor diyenler var. Ben S23 FE'den daha iyi bir bataryası olduğuna inanıyorum Samsung Galaxy A55 5G modelinin. Tabii ki de bir kıyaslamasını yapmak istiyorum. Eğer S23 FE bulursam ikisini yan yana bir şekilde kıyaslayacağım. Fotoğrafından olsun, ekranına, işlemcisine, bataryasına kıyaslamasını yapacağım ama dediğim gibi ben kullandığım süre boyunca hem S23 FE'yi hem de şimdi de A55'i kullandığım süre boyunca burada bataryasının daha iyi gittiğine şahit olduğum gibi kullandığım süre boyunca bu şekilde bir tecrübeye sahip oldum. Bu yüzden de bataryası iyi giden bir telefon almak istiyorsunuz ve 20.000 lira bandında bir telefon almak istiyorsanız, güzel bir yazılımla almak isterseniz, güzel bir ekranla almak isterseniz ve tabii ki de 1480 işlemcisinin verimliliğiyle beraber uzun bir batarya ömrüne sahip olan telefonu almak isterseniz de Samsung Galaxy A55 5G modeli sizin için olabilir arkadaşlar. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Samsung Galaxy A55 5G alınır mı? Alanlar var mı? Biliyorum alanlar var. Biliyorum linçleyenler var. Bakalım onlar bu videoda neler diyecekler. Bu sebepler onlar için yeterli mi almak için? Eğer yetersizse siz de kendi sebeplerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki A55 hakkında videom ne olsun onu da isteyenler varsa onları da yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.